Arkadaşlar bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum. Dur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum. İlk videom, ilk video, ilk video. Ve bugün P L S değil, kazanan futbol değil, M S L değil, kimse değil, M S L oynuyoruz. Adamım M S L. Oyun böyle güzel yani. P L S'yi sunuyor bize. M S L'de eski futbolcular var arkadaşlar. Tamam. Ve buradan Galatasaraylı değilim, Beşiktaşlıyım ama Galatasaray'ın kadrosu daha sevdiğim için onu aldım. Şu an Nigel de Jong forvete koydum. Falcao'yu hiç sevmiyorum ya. Falcao'yu sevmiyorum ben. Bir de uuu. Bakın kadromuz: Muslera, Maicon, Hakan Balta, Luinama, Mariano, Raimel, Belvedere, Josue, Selçuk İnan, De Jong, Emre Mor. Böyle bir var. Oraları görüyorsunuz. Babel var. Fernando, Emre Akbaba, Jimmy Durmaz. Ne ki kim ararsanız var. Herkes burada. Leminalar, Falcao'lar, Nagatomo. Ben ondan başladım, acayip başladım. Bir dakika. Benim arkadaşlar battaniye getirdim, daha iyiyim. İşte kadroyu görüyorsunuz. Aslında forveti başka hmm, kimi alabiliriz? Emre Akbaba. Emre. De Jong da iyiymiş. Josue yerine gelsin ya. Josue. O kadar da iyi değil. Emre Mor da kötüydü bu ma- yani maçta. O da çıksın. Ve Steven Nzonzi'yi severim, çok severim. Hemen bir maç yapalım arkadaşlar. Galatasaray Gazi Antep maçı. Oyun böyle ama yenisini de göstereceğim. Bu videodan Aa, dur dur. Şimdi böyle tabi oyun böyle değil arkadaşlar. Durun gerçek ayarlarını göstereyim size. Dur. iki D'de oynuyordum ben. üç D'ye oynayalım. İşte arkadaşlar şimdi like konusu geldiniz mi? Abone olmayı unutmayın. Ve bu videodan fazla yirmi bin like'ı yardırın gençler, yardırın. En sonunda da finalde de tanışma videosunu göstereceğim size. Final olarak.
Verdi. Şimdi maça başladık. Babel, Babel, Babel çok iyi Babel. Ama arkadaşlar benim bir kamera açım var. O daha iyi. Dur lan. Heh, şöyle side böyle daha güzel görünmüyor mu? Çok güzel pas. Şimdi Nigel de Jong vuruyor dışarı. Mükemmel bir şut. Nigel de Jong, Galatasaray, Gaziantep. Muhteşem. Muhteşem. Mariano. Larsson var karşısında. Ah Pusila. Uuu, Pusila varmış lan. Uuu, Pusila. De Jong aldı verdi. Şimdi Emre Akbaba. Saçı sarışın bebe. Ah be, ah be. Selçuk İnan. Ah, eski futbolcular görmek çok güzel ya. Lan nereye ya? Allah Allah, Hakan var. Uf, Hakan. Gel Luyindama. Luyindama vardı orada. Lan ne yapıyorsunuz? Lan ne yapıyorsunuz ya? Üf üf. Engan, Angan golü gitti attı ya. Bakın bakın kimse durduramıyor ya. Allah'ım bu ne ya? Allah yanlışlıkla çıktı Allah. Heh, tamam. Ndiaye verdi veremedi. Allah seni kahretmesin. Yes, hadi lan hadi. Ndiaye verdi. Şimdi Babel. Babel vuruyor. Muhteşem bir gol. Ryan Babel atıyor. Galatasaray eşitliği buluyor. Ryan Babel. Arkadaşlar şimdi gecenin bir yarısı. Yani yeğenim de uyuyor. Yemin denk. Soyadım Denk zaten biliyorsunuz. Kanalımda görmüşsünüzdür. Galatasaray bir, Gaziantep bir. bir bir. Ryan Babel. Güzelsin, iyisin, adamsın, Emre Akbabasın sen. Emre Akbabasın, vurursun sen be. Üf be. Ndiaye, Ndiaye, Allah. Emre Akbaba çekti vurdu. Ananı avradını. Ananı avradını, ananı avradını Mariano. Ya bir vur daha, bir vur daha ya. İlk yarı bir bir, iki falan oluyor arkadaşlar, yani değişiklik yok ben nedense, ama yenisini bir sonraki videoda göstereceğiz tabii ki de. Burada iki bin yirmi iki futbolcular var yani. Daha güzel hatta grafiği daha güzel böyle, daha iç açıcı. Böyle mükemmel grafikli yani. Gol krallığı da var yine onda. Yine oyuncular da gelişiyor. Bunda gelişmiyor arkadaşlar. Oyuncular da gelişiyor. Reytingleri artıyor yani. Çok iyi yani. Bir de Almanya takımı, her lig takımı var desem yalan olur. İşte bazı ligler var. Hollanda, Brezilya. İşte bir şut Muslera. Ya ben bu videoda kötü oldum ha. Yoksa iyiydim arkadaşlar bu oyunda.
Haydi Hakan alırsın sen. Bin... Ya Luyindama adamsın ya. Adam gibi pas veremiyorsunuz daha ya. Ya Babel git vallahi git ya. Seni oynatmayacağım bir dahaki maçta ya. seksen ikisin. Bir bok yapamıyorsun ya. Bir bok yapamıyorsun ya. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Sövdüğüm için çok özür dilerim. Çok sinirlendim yani. Koç haklı. Koç haklı. O golü yersek vallahi soyunma odasında bir şey derim yani size. Gelin kendinize, biz Galatasaray'ız ya. Gelin kendinize, bir kendinize gelin be. Luligen, senin ananı ananı seveyim yani. Selçuk, Selçuk, Selçuk İnan. Selçuk, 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 Selçuk. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dakikalar yedi. yedi dakika. Of. Arkadaşlar bir bir ya. Çok kötü. Golümüzü Babel atmış. Ben de Babel'i suçluyorum arkadaşlar. Hangi neyi seçelim? Manchester City var. Manchester City bir hiç maç yapmadım. Bir maç yapayım City ile ya. Agüero, Sterling, Leroy Sané, Bernardo Silva, David Silva, İlkay. İyi kadro aslında ha. Cancelo altmış sekiz. Bu yapılır mı bana? Ha, şöyle olsun. Fernandinho. İşte. Ya, oha, Bernardo Silva çık. Çık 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 çık. Çık. Bu ne ya? Mal mıyız biz ya? Şu David Silva da çıksın. Fernandinho daha iyi. Sana Sterling yer değiştirin. Aynen. Agüero böyle daha iyi. Adamlara bak adamlara. Hı, hı, hı. Sterling niye yetmiş dörtsün oğlum sen? Sen bana deseydin hoca oynar orada yani. on seksen bir var. Riyad Mahrez Sterling'den daha iyi. Şimdi bir maç yapacağız. on beş yardımız kötü ya. Villarreal'in arkadaşlar herkesin kadrosunu göstereceğim. Villarreal, Pato, Bakambu. Bakambu olduğu için onu inanılmaz seviyorum. Bir de Nasyonel var. Bakambu'nun hastasıyız. Juventus zaten İtalya Ligi'nin bu zamanları harikasıydı. Baksanıza. yetmiş sekizden aşağı oyuncu yok. Buffon yetmiş sekiz, Evra yetmiş sekiz, bir golü var. Bonucci yetmiş beş varmış.
yetmiş beş, Rugani seksen bir, Alexandro seksen, sağ bekimiz Danilo iyi değil. yetmiş altı, Rabiot yetmiş sekiz, Matuidi yetmiş dokuz, Cuadrado seksen, Gonzalo Higuain seksen bir forveti, Ronaldo seksen bir, Dybala yetmiş dokuz. Şimdi Mandzukić'i niye oynatmayacaksınız diyorsunuz. Ama Mandzukić burada oynar mı? Oynar. İyi oynar. Adam kafacı. Çok akıllıyız. Beynimiz iyi. Kadrosunu gösterdikten sonra hemen Nice'e geçiyoruz. Nice zaten benim adamlarım burada. Adamlara bak adamlara. Cardinale, Limarkan, Dante, Ricardo Pereira, Remy Walter, Koziello, Wesley Sneijder, Pierre Melo, Alassane Plea, Alex Bosetti, Kasper Dolberg ve yedeklerde Mario Balotelli, Alan Saint ve Benitez. Şimdi Balotelli niye oynatmıyorsunuz diyecektiniz. Dolberg bir maçta. Balotelli bir maçta. Şimdi bir maç yapacağım. Siz kadrosunu zaten gördünüz. Gent'e bakalım, Gent. Ama Gent'te değilim ben ya. Aynen. Gent'te değilim ben. Gent niye alayım? Major Lig'e hemen gidelim. Ya Donetsk mi? Anderlecht mi? Anderlecht'te kadrosu çok iyi ama yani. Baksana. Kavaya seksen, seksen iki, Telin yetmiş altı, Gerkens, Aşempong, Kapel, Kipkü, Gerkens, Merkens, harika isimler var. Yedeklerde Tedoroski falan. Ama siz daha adamların diğer adamları görmediniz. Baksana. Of of of. Yuh yuh. Yani ya. Yuh ya. Shakhtar'a bakalım. Shakhtar daha iyi bence Shakhtar. Shakhtar'a baktığımızda Ferreira seksen, Bolyachuk yetmiş yedi, yedekte yine yok. Kovalenko yetmiş beş, Tyson seksen iki, Bernard yetmiş beş, Marlos yetmiş beş, yetmiş dört Rakeski yetmiş altı, Christo sol, sol bek ve sağ bek Sırna ve İsmail ve kalede de Shevchenko. Shevchenko'nun dişi Milta Shevchenko. Aynen böyle daha güzel. İlk önce Nice'le bir maç yapacağım. Ondan sonra Palmeiras kötü ya. Palmeiras sevmiyorum ya. Borja Deyverson. Kim bunlar? Felipe Melo var. Eski, eski. Ama Brezilya yok. Amerika, Botafogo bakmam lazım Botafogo'ya.
Yüksek yıldızlı Brenner. Ronnie ve Brenner varmış. Güzel. İyi. Mateus Fernandes yok yok. Bu, kat, bu to, takımı tutmadım ben. Botafogo, ondan sonra Corinthians, Flamengo, Cruzeiro. Kazım Kazım, Colin Kazım, Kazım Kazım. Bu takımı tuttum ben. Bu takımı tuttum ben. Kazım Kazım arkadaşlar. Kazım Kazım. Adam Kazım Kazım ya. Adam ya. Kazım Kazım ya. Ya. Corinthians'ta olmuş şarjımız ya. Of. Şaşa. Takımı. Hiçbir isim tanımıyorum. Flamengo. Gabi. Gabi Gabi. Abi. Lincoln var. Geldik Paqueta, Arao, uf, uf, Rene, Rodolfo, eski Beşiktaşlı Diego Alves. Herkes burada. Diego, Diego, eski Fenerli, Kerem, uf, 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 Flamengo'yu tuttum. Flamengo bir. Flamengo bir. Flamengo bir. Fluminense var. Grêmio'ya bakacağız. Internacional, ondan sonra Santos, ondan sonra Sao Paulo. Şunlara bakacağız işte. Fluminense'ye de bakalım. İyi bir bence kadrosu vardır, yok. İşte forvetleri var ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Abicim ben ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum? Grêmio gel bakalım. Jael varmış. Yok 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 yok. Hiç tutmadı bizi. Hiç iyi değil. Grêmio nasıl o zaman bu kadar yüksek yıldızlı ya? Internacional. Yıldızı ona vermeyecek yani. Internacional'de yani tutmadı, yok. Tutmadı. Şöyle Parana değil, Santos, Sao Paulo. Santos'a baktığımızda Rodrigo var. Yuri Alberto var. Sao Paulo'ya geldiğimizde zaten bir olmaz. Christian Cueva forvet. Tuttum bir. Brenner. Uy uy uy. Bak. Sao Paulo'yu tuttum iki. Ama şu an Flamengo'da canım. Flamengo'da. Flamengo'da. Aynen Flamengo'da arkadaşlar. Flamengo iyi.
Flamengo. Arkadaşlar kadroyu ayarlayacağız Flamengo'da hemen. Flamengo neredesin abicim? Gel Flamengo. Maç yapacağız. Milli takımımıza göstereceğim size. Lincoln aynen. Flamengo gel. dört dört iki. Aynen. Diego sen gel ya. Sen gel ya. Ara o da kimmiş sen varken ya. Allah Allah ya. Beni de krize sokuyorsunuz. Yapmayın. Yapmayın, yapmayın. Diego Alves yerine şu kaleci daha iyi. Kaç dakikadır? on altı dakikadır. Arkadaşlar biz zaten şarjımız on iki. Hemen milli takımımızı da göstereyim şuradan. Almanya yine var. Milli takım böyle. Burak Yılmaz. Ay dur kaleden başladı. Volkan Babacan, Yalçın Ayhan, Kaan Ayhan, Hasan Ali Kaldırım, Gökhan Gönül, Arda Turan, Volkan Şen, Mehmet Topal, Selçuk İnan, Cenk Tosun ve Burak Yılmaz. Yedeklerimiz Onur Kıvrak, İsmail Köybaşı, Şener Özbayraklı, Ahmet Çalık, Oğuzhan Özyakup, Cengiz Ünder, Hakan Çalhanoğlu, Emre Çolak ve Mehmet Battal. Güzel yedekler, güzeller. Almanya milli takımı. Of of of. Mario Gomez. Hummels. Yine Neuer. Sergey bilmiyorum. Kimi, Hummels, Mustafi, Thomas Müller sanırım aynen arkadaşlar. Thomas Müller. Yoksa Thomas Müller burada mı? Yok. Thomas Müller. Maxi, Max yerine başka birisini alacağım. Şu yani Carrasco olmaz. Şu Julian Draxler alacağım. Julian Draxler, Thomas Müller, Toni Kroos, İlkay Gündoğan, Mario Götze, Mario Gomez var. Forvet'te daha Kevin var. Kevin. Kevin Klose olabilir. Ondan sonra da kimse olamaz yani. Kevin yani Kevin. Tamam dursun, Kevin dursun. Uf of of. Akıyoruz. Shakhtar'la mı yapsak yoksa Nice'le mi? Shakhtar'la mı yapsak Nice'le mi? İyi soru. Shakhtar'la yapacağız. Rostov Shakhtar Donetsk. Bence biz yeneriz. Alırız bu maçı. Kolaylıkla alırız. Kaçan. Kovalenko. Güzel aldık. Kovalenko verdi. Boryachuk. Boryachuk. Oh be. Aldık. Bernard. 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 Şimdi Ferreira. Lan Ferreira.
Doumbia. Bukarov. Bernard. Ananı. Ananı arıyorum. Ananı arıyorum. Tyson. Tyson çekti. Tyson kaleci harika çıkarıyor. Ferreira da top. Ferreira. Ferreira. Ne yapıyorsun ya? Hadi be İsmail. Aldın İsmail'i. Çek vur İsmail. Çok iyiyiz. İsmail'im benim İsmail'im. Adamsın sen. Dibisin sen. Rakitskisin sen. Ver Kovalenko'sun sen. Kovalenko gel. Kovalenko. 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 Vurdu Kovalenko. Top dışarı gidiyor Kovalenko. Abiciğim. Aha. Sırna. Sırna aldı. iki bin sekiz Euro iki bin sekiz aklıma geliyor. Çekya ve Türkiye aklıma geliyor. Hırvatistan ve şey Türkiye. Sırna vuruyor. Ah be Sırna. İyi sinema Sırna. Kritsiyov. O nasıl isim? İsmail'i verdi. Marlos. Marlos direkt döndü Tyson. Adam pençemiz, kralımız atıyor golü. Shakhtar. Shakhtar'ım benim mi? Shakhtar'ım benim. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? yirmi dakika. Çok uzun oldu. Çok uzun oldu. Çok uzun oldu. İnanılmaz uzun oldu. İlk yarı bitti. Gidelim. Şimdi güzel pas olacak. Haydi. P L S gelecek. Benim kazanan futbol. Arkadaşlar belki gelir. Daha hangi tür oyunları istiyorsunuz yorumlara yazın. Ben size vereceğim. Tyson çekti vurdu. Dönen top. Allah be granat. Allah be granat. Bernard çek. Allah seni kahretmesin.